İstemeyerek de olsa sorumluluğu bana ait değildir. Yarından itibaren buradaki üniversitemizin faaliyetine son veriyoruz. Buradan personelimizi ve öğrencilerimizi daha fazla risk altına almadan can güvenliklerini koruma adına buradan onları diğer yerleşkelerimize alacağız. Buradaki öğrencilerimizi ve çalışanlarımızın can güvenliğini korumak benden önce kamu görevi yapan mülki amirlere aittir. Bir belediye başkanının biraz daha açarsak bir partiye geçmesi üzerinden Avrasya üzerinden pazarlık yapması, yapılması çok çirkin bir şeydir. Eğer burada birileri siyasi partiler arasında bir yarışma içerisindeyse beni ilgilendirmiyor. Yani kaybeden belediye başkanına intikam alınacaksa buyursun alınsın, beni ilgilendirmez. Biz Avrasya Üniversitesi'yiz. Dolayısıyla bu haksızlığa karşı daha fazla konuşmanın ne kadar faydalı olduğunu da bilmiyorum ama dediğim gibi ben hem terbiyem hem kanunlara olan saygımdan dolayı çok ileri gitmek istemiyorum. Ama resmen sözlerimin başında da söyledim, bir işgale uğradık, zor kullanıldı ve kanunsuz bir şekilde bu yapıldı. Onun için bu kanunları yürürlüğe koymak, bunları uygulamak benden çok dediğim gibi kamu görevlilerinin işidir. Ama ben her zaman kanunlara inandım, adalete inandım. Mutlaka burada da yerine yerine gelecektir. Hakkımız verilecektir ve dediğim gibi can güvenliğimiz sağlanıncaya kadar, burada gerekli önlemlerin, tedbirlerin alınıncaya kadar da buradaki eğitimimize son vermiş olacağım. Sorularınız varsa alırım.
Başkanım, komple yerleşkenin e, olduğu alanın komple mi belediye alıyor yoksa e, açıklama yapıldı on sekiz dönüm bize bırakılıp geri kalanı vatandaşa açılacak diye.
Ben neresinin alını verildiğini bilmiyorum. Kanun işlemediği bir yerde neresi istiyorsa orasını alsınlar. Bu binaya da gelip yıkıp alabilirler. Hiç mahsur yok. Ben neresinin alını verildiğini bilemem. Ben bildiğim bir şey var. Burada kırk altı dönüm arazi bize kullanma hakkı verilmiştir ve mahkeme bizim lehimizde karar vermiştir. Şu anda yapılan hukuka aykırı bir işlemdir. Ama dediğim gibi bunun gereğini yapacak olan ben değilim, başkalarıdır. Yomra halkına şimdi onlar hesap versinler. Evet.
Kaymakam ve Vali Bey ne söylüyor?
Ben ilçede kaymakam ve valinin olduğuna inanmıyorum. Siz inanıyorsanız buyurun. Ben inanmıyorum. Kaymakamın da valinin de bundan haberi vardır. Onlar da bu işe destek veriyor. Biraz önce de söyledim. Siyasiler de destek veriyor. Açık ve net söylüyorum. Dolayısıyla ne kaymakam ne de vali benim ne kaymakam ne de valimdir. Buyur.
Yerleşkeyi kullanmaya devam ederlerse kaldıracağız.
Dediğiniz bir ilçe var mı aklınızda?
Efendim?
Bir ilçe var mı? Hangi ilçeye kuracağım?
Hayır canım, ilçeye değil, bizim yerleşkelerimiz buna müsait. Yalıncak'ta var, Pelitli'de var, var, var da var yani bir sıkıntımız yok. Biz burada Yomra halkını düşündüğümüz için burada ekonomik anlamda bir katkı sağlasın diye buradayız. Yoksa bizim bir menfaatimiz yok. Öğrencilerimiz Trabzon'da üç dolmuş da buraya geliyor. Çok da memnun da değiller ama biz en azından burada buradaki halkımız da bir istifade etsin diye bu, buradayız. Yoksa bizim yer problemimiz yok. Eğitimimize daha iyi şartlarda diğer yerleşkelere devam ederiz. Bir sıkıntı olmaz.
Sayın Başkan, Yomra Belediye Başkanı'nın sizinle görüşme talebine sizin olumsuz yanıt verdiğiniz medyaya da yansıdı. Kendi beyanatı da var. Bu noktada bir girişiminiz, bir çabanız oldu mu? Neler söyleyeceksiniz?
Biz Avrasya Üniversitesi'yiz. Bizimle görüşmek isteyen herkes görüşür. Böyle basın kanalıyla görüşme talebinde bulunulmaz. Özellikle kamu kuruluşları da bir kamu ahlakı diye bir şey vardır. Görüşmek isteyen buyur gelip görüşür. Bende öyle bir öyle bir talep olmadı. Bundan sonra olmasının bir anlamı yok zaten. Evet. Peki, ben teşekkür ediyorum. O basın verin arkadaşlara bak.
Bunu arkadaşlarımıza dağıtırsanız memnun olurum.
Orada.